Memduh Başkan'ın açıklaması var KASKİ ile ilgili.
Kayseri Büyükşehir Belediye Başkanı Memduh Büyükkılıç,
Su ve Kanalizasyon İdaresi Genel Müdürlüğü'nün
iki bin yirmi üç yılında kent genelinde
yedi yüz yirmi yedi milyon beş yüz doksan dokuz bin T L değerinde
altyapı yatırımları ile
bir yıla adeta damga vurduğunu kaydetti. KASKİ iki bin yirmi üç yılında güçlü altyapı için birçok önemli yatırımları hayata geçirdi. Bu kapsamda KASKİ hem insanı hem çevreyi düşünerek atık suların çevreye zarar vermeden bertaraf edilmesi noktasında yeni atık su arıtma tesisleri inşa ederek milyonluk yatırımlara imza attı. Bu arada içme suyu ve atık su hattı imalatları hız kesmeden devam ederken ekonomik ömrünü tamamlamış mevcut hatlarsa yeni nesil borularla baştan aşağı yenilendi. Diğer yandan dünya genelinde etkili olan kuraklık tehlikesine karşı sürekli yeni kaynak arayışlarına giren KASKİ, yeni sondaj kuyuları açarak içme suyu temini noktasında önemli adımlar attı. Bunun yanı sıra hem ekonomiye hem de çevreye destek olma noktasında güneş enerji santralleri inşa edildi. Kayseri Büyükşehir Belediye Başkanı Memduh Büyükkılıç, KASKİ ile iki bin yirmi üç yılında hayata geçirilen güçlü yatırımlarla Kayseri'nin geleceğini inşa ettiklerini belirtti. Hizmetlerin aynı kararlılıkla devam edeceğine vurgu yapan Başkan Büyükkılıç, hızla büyüyen ve gelişen kentimizi geleceğe hazırlamak ve kentimizin sorunlarını ortadan kaldırmak amacıyla kararlılıkla çalışmalarımızı sürdüreceğiz. Çünkü her şeyin en iyisini ve kaliteli hizmeti hak eden hemşerilerimize hizmet etmekten büyük onur ve gurur duyuyoruz. Hizmetlerimiz kesintisiz şekilde iki bin yirmi dört yılında da devam edecek ifadelerini kullandı.